Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hızlı ve tekmeli kartı açacağız. Kartları 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5. Özür dilerim uzun zamandır video çekmediğim için. Bazıları izlemiyor bir de. Neyse. Ben aslında hızlı ve tekmeli videoları çekmedim ama bir sürü almıştım. Öyle çekmeyi unuttum. Yine özür dilerim. Neyse. Biz kart açılımına geçelim. İlk kartımızı açalım hemen. Caicedo ve Karim Benzema'nın Olimpik Lyon hali. Hedeflerden birini çıkardık. Olimpik Lyon Benzema. Oy. İda'yı unuttum arkadaşlar. Altay White'dı. Altay White'dı dedim. <laughs> Neyse. Diğer paketimizi açalım. Nesta ve Rashica çıktı. Rashica vardı bende. İki aynı. Lewandowski ve Zaynutdinov çıktı. Kazakistanlı. Son paketimizden de ne çıkacak? Ben de olanlardan Cengiz Ünder ve Bono. Daha fazlasını istiyorsanız like atın, abone olun yeter. Bu videoya 5 like gelirse, 5 ve 10 like arası gelirse yenisini çekeceğim. Görüşürüz.